Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem mümin ve Müslüman kardeşlerim, riba hakkında faiz olarak birçok konuşmalar, <clears throat> açıklamalar görüyoruz. Bu açıklamaların bir kısmı tamamıyla mezhepler dışında bir hareket olarak önümüze çıkıyor. Diğer bir kısmı ayırt etmeksizin birçok konuyu karıştırarak önümüze çıkıyor. Önce şunu bilmemizde fayda var. Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala ribayı ticarette, alım ve satımda bir sistem olarak anlatıyor. Bu sistem hakkında ve bu sistemin haramlığı hakkında Kur'an-ı Azim'de beş ayet görüyoruz. Bu ayetlerden dördü sadece bizim ümmetimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine hitap ediyor. Bir tanesi ise geçmiş ümmetlerde de ribanın haram olduğundan bahsediyor ve haddi aşmalarından, riba yemelerinden dolayı, ribayı helal saymalarından dolayı helak edilen bir ümmetten bahsediyor. Şimdi burada riba dediğimiz zaman <clears throat> ticarette, alım satımda bir hukuki geniş yelpazeli bir işlemin adından bahsediyoruz. Önce şunu bilmemiz lazım. Bu ayetlerin tamamı, bu ayetlerin tamamı ribanın haramlığı ile ribadan elde edilen kazancı yemeğiyle ilgili, haramlığı ile ilgili ve ribadan elde edilen bir lira, bir euro, bir dolar, her neyse hangi para olursa olsun elde edilen o kazançtan bir lira yemenin, bir dolar yemenin ya da bir euro yemenin otuz altı defa Kabe'de annenle zina etmeye mukabil bir günah olduğu hakkındaki bütün rivayetler ve bütün ayetler Alışverişte Allah-u Zülcelal'in bir sistem olarak anlattığı riba yolunu kendisine bir kazanç vesilesi edinen ve ribayı da bir ticaret, normal alım satım gibi gören insanlardır. Zorda kalıp, darda kalıp borç alan, bu borcun karşılığında bir şekilde takas yapan, bu takasın karşılığında fazlalık ödeyip ödeyip onun altında ezilen insanlarla ilgili değildir. Yani faiz verenle ilgili bir ayet yok. Faiz verenle ilgili bir hadis yok direkt. Faiz alanla ilgili, yani riba alanla ilgili, riba işlemini bir ticaret gibi görenle ilgili ayet ve hadisler var. Buradan hareket edebiliriz ki Kur'an-ı Kerim'de riba vermeyin ya da sizin anlayacağınız, bizim bugünkü anladığımız manada faiz vermeyin diye bir hadis, ayet olmadığı gibi faiz vermeyin diye bir hadisi şerif de yok. Ancak bu e, doğru algılamanın arkasında önce ribanın ne olduğunu ayırt etmemiz lazım. Ya da faizin ne olduğunu ayırt etmemiz lazım. Burada önümüze sahabeden itibaren fıkhi mezhepler ortaya çıkıyor. Ribanın illetiyle ilgili, yani alışverişte bir şeyin riba sayılmasıyla ilgili sebep hakkında bir icma yok. İcma edilen tek bir şey var. O da bugün için yine ihtilaflı bir konu. Ama o zaman için ittifak edilen şey tefecilik faizi. Tefecilik ribası ittifakla cahiliye ribası deniliyor. Ribal fadıl deniliyor. Değişik isimler de anılıyor. Bu ittifak edilmiş olan bir ribadır. Ancak şu anda elimizdeki bulunan paranın para olma itibariyle bu da ihtilaflı bir konu. Niye para denilir? Hanefilerde para illetinin olması için ve cari olması için altın ve gümüş olması şart. Allah bu iki madeni para için indirmiştir. Takas için, alım satım için indirmiştir. Bu sebeple bir şeyin para olabilmesi için altın ya da gümüş olması şart. Bunun dışındakilere para denmez. İslam tarihinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki dönemlerde müçtehit imamlarımızın aslında İmam-ı Azam zamanında, diğer imamlarımız zamanında, sahabe zamanında da Gümüş olduğu halde, altın olduğu halde basılmış mağşuş denilen karışık, değişik madenlerle karıştırılmış paralar satılıyordu. Bunlara fels, fulus oradan gelir. Fulus, felsin çoğuludur. Bunlar adetle değişiliyordu. Bunlar hakkında bunlarla borçlar alınıyordu. Borç geri ödeniyordu. Bu konu resmi para ve gayri resmi paralar diye ikiye ayrılır. Bu da ayrı bir konu. Dolayısıyla bir şeyin hakkında ribadır ya da bugünkü anladığımız mana direkt faizdir, haramdır diyebilmek için ittifak lazım. Ya da şu mezhebe göre bu faiz sayılır, haramdır demek lazım. Şu mezhebe göre bu faiz değildir, haram değildir demek lazım. Bir tek görüş söylemek, bir tek yönde insanları yönlendirmek çok yanlıştır ve hiç de doğru değildir. Sahabe ittifak etmemiş ki müçtehitler, yedi fakih sahabe, onlardan önceki Efendimiz hayattayken içtihat yapan, fetva veren sahabeler ittifak etmemişler ki ondan sonra gelen müçtehit imamlarımız da bu konuda ittifak etmemişler. İttifak edilen konu dediğimiz gibi sadece tefecilik, ribel fadıl, cahiliye faizi on lira verip on beş lira almak ya da on lira verip bu borcunu ya da on akçe ya da on dinar altın para, on dirhem gümüş para verip bu borcu geri ödeyene kadar her ay senden belli bir miktar fazla para almak şeklindeki tefecilik faizi de bütün alimler ittifak etmişlerdi ve Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de veda hutbesinde Arafat meydanında ilk ayağımın altına aldığım faiz amcam Abbas'ın faizidir dediği tefecilik faizidir. Burada detaylara girmeyeceğiz. Onlar ayrı ayrı başlıklar. Dolayısıyla faizin ya da ribanın birbirinden önce ayırt edilip ve doğru bir zemine oturtulması lazım muhterem kardeşlerim. Ondan sonra ittifak edilen ya da edilmeyen ya da faizin kısımları, faiz sayılan ya da riba sayılan alışverişteki muamelatın kısımları hakkında e, bir açıklama yapmak lazım ki neler faize girer, neler faize girmez. Bugün tüccarların, ticaretçilerin, alım satım yapanların, galericilerin ya da işte uluslararası kredi kartları ile eller yani banka kartları ile istedikleri ya da alışveriş yapanların yaptıkları birçok şeyler Hanefi mezhebine göre faize girerken, ribaya girerken, riba neşeye girerken bu normal karşılanıyor. Hanefi mezhebine göre riba sayılmayan şeyler ise riba sayılarak onlardan şiddetle uzaklaşılıyor.
Dolayısıyla bu çok büyük bir Müslümanlar önünde e, çıkmazı getiriyor ve Müslümanların önünü bugünkü alışverişte, ticarette tıkıyor aziz kardeşlerim. Bu sebeple riba konusunu tekrar almak lazım. Bu bölümü şöyle bitiriyorum. Kur'an-ı Kerim'de faiz vermeyin diye bir ayet yok. Kur'an-ı Kerim'in dışında ikinci kaynağımız hadis-i şeriflerde faiz vermeyin diye bir hadis yok. Üçüncü kaynağımız icmada faiz vermeyin diye bir icma yok. Dördüncü kaynağımız fukahanın kıyasında faiz vermeyin diye hiçbir müçtehidin kıyası yoktur. El Fatiha.